Bitmeyen güreşin devam eden efsanesi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanlık Final Müsabakaları. Baş pehlivanlarımıza başarı dileklerini sunmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Sayın Osman Aşkın Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız Sayın Hamza Yerlikaya, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkişi, Güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı aynı zamanda Serhatşehir Edirne Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan'ı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceği, Tarihi Kırkpınar adını altın harflerle yazdıran Ağların Ağası Sayın Seyfettin Selim'i her meydana davetimi arz ediyorum. Evet kıymetli basın mensupları, lütfen biraz daha geriden açılalım.
Biraz geri gidebilir miyiz?
Arkadaşlar biraz çabuk çabuk. Evet basın mensupları, acele edelim lütfen.
Allah derman versin. Hadi bakalım. Hadi başarılar. Tebrik ediyoruz. Allah
Evet kıymetli Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanımıza, Bakan Yardımcımıza, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımıza, Edirne Belediye Başkanımıza, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Kırkpınar Ağamıza teşekkür ediyor. Baş pehlivanlarımıza şöyle kocaman bir moral alkış istiyorum.
Evet basın arkadaşlar.
Evet kıymetli basın mensupları, lütfen sizlere ayrılan bölüme...
Geri çıkalım abi. Bütün görev. Biraz biraz geri.
Ya biraz geri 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 geri. Aybaş Usta biraz uzak durma ya. Biraz daha geri gelelim abi. Metin Maçı nerede? Aybaş Usta.